Merhaba sevgili silah severler. Uzun bir zamandır silah sever dostlarım bana mesajlar göndererek Safir av tüfeklerini tanıtmamı istediler. Gerçi benim öyle bir tüfeğim yok. Kullanımda da çok fazla bir tecrübem yok. Ancak çevremde kullanılışlarda o kadar fazla şey gördüm ki biraz tecrübe sahibi oldum. Bir arkadaşımdan da ödünç aldığım bir tüfeği inceledim, bazı parçalarını değiştirdim, söktüm, taktım, belirli bir tecrübe sahibi oldum. Safir tüfeklerin iyi ya da kötü olduğunu söylemek bana düşmez. O kullanıcıların hakkı. Ancak gördüğüm bazı iyi tarafları ve kötü tarafları var. İyi tarafları dünyaca bilinen, tanınan bir AR-15 disiplinini kopyalamış olmaları ve silahseverin gönlünde yatan bir imajı ekonomik, oldukça ekonomik bir fiyata Türkiye şartlarıyla tüketicilerin eline ulaştırmaları. Ve ucuza ki 36 çap fişekler son derece ekonomik Türkiye'de, ucuza atış yapmak, atış sporu yapmak keyfini atıcılara vermek. Kötü tarafları çok sık arıza yapmaları. Arızaların nedenleri çeşitli temeller altında toplanmış. Benim şöyle baktığım bir sistematik arızalar var. Sistem dolayısıyla oluşan arızalar var. O da gaz pistonunun çok çabuk kirlenmesi, dolması nedeniyle oluşmuş takılmalar söz konusu. Malzeme ile ilgili arızalar var. Metalurjik ve sistematik arızalar var. O da maalesef malzeme kalitesini yükseltmek yerine malzeme kalınlığını artırmak gibi Türkiye'de birçok silah sanayicisinde oluşan bir temayül var. Safir Arms da bunu bu şekilde tatbik etmiş. Malzemelerinde pek fazla bir standartlık yok. Fabrikaya gidip de parçaları gördüğüm zaman elime geçen parçalar değişik standartlarda, değişik imalatlarda olabildi. Bu tahmin ediyorum ki daha iyi, daha güzele gidebilmek için kendilerini geliştirme çabasından oluşmuş. Ancak parçalar birbirini çok fazla tutmuyor. Yani çok fazla standart değil. Ben tüfeği test etmek için aldığımda hiçbir arıza yapmadı. Yani 100'e yakın fişek yaktım. Teker teker hedefe attım. Hızlı bir şekilde şarjörü boşalttım, şarjörleri boşalttım. Herhangi bir şekilde herhangi bir arıza yapmadı. Son derece sağlıklı çalıştı. Ama söktüğüm zaman içindeki bir parçanın, özellikle döner kafanın, sürgünün içindeki döner kafanın arkasındaki bir parçanın kırık olduğunu gördüm. Buna rağmen silah sağlıklı bir şekilde çalışıyordu. Şimdi biraz da silaha bakalım. Silahın özelliklerini beraberce bir tanıyalım. Öncelikle emniyet kurallarını görüyoruz. Silah boş, şarjör boş, atım yatağı boş ve şarjör yatağı boş.
Silahın sökülmesi, takılması son derece basit. İki tane pim var. Bu pimler çekilerek silah alt gövde ile üst gövde birbirinden ayrılabiliyor. Şu pimi de söküp alt gövdeyi de tamamen çıkartalım. Silahın en fazla dikkat edilmesi gereken parçası aslında bu döner kafa. Döner kafanın kilit tırnaklarının, şu iki kilit tırnağının son derece temiz ve parlak olduğuna dikkat etmek lazım. Çünkü bütün emniyeti bu kilit tırnakları sağlıyor. Bu parçada pek bir arıza olmuyor. Ancak döner kafanın tırnağında ve iğnesinde ve iç yapısında problemler oluşabiliyor. Bunu sökmeyeceğim. Sökmek için bu pimi çıkartmak lazım. Daha önceden söktüm, taktım. Bu pimlerini de değiştirdim. Şu anda gayet güzel çalışır bir vaziyette. Tetik tertibatı eğer içindeki metal aksamı parçası olan tetiklerdense şanslısınız. Bazılarının tam plastik olduğunu duydum. Bazıları da alt gövde polimer plastik. Bu alüminyum. Bu da güzel bir şey. Bu parça da alüminyumdu. Bunu da değiştirdim. Döküm olanıyla değiştirdim. Fabrikada artık dökümlerini takıyorlar. Eskiler alüminyummuş. Şu haliyle sağlıklı bir görünüm arz ediyor tüfek. Hatta bu parçalarda alüminyum ve plastik olanların olduğunu söylüyorlar. Dipçik borularının. Şimdi burada dikkat edilecek çok önemli bir husus var. Silahı taktıktan sonra, tekrar toparladıktan sonra onu göstereyim. Benim arazide gördüğüm atıcıların kabum tabir ettiği, yani silahın atıcının elinde dağılması, patlaması olayı. İşte acemilik. Evet. Şimdi silahın kurma kolu bu. Mekanizmayı çekiyor. Her bir harekette şarjörden bir mermiyi atım yatağına sürüyor. Ve tetiği çektiğiniz zaman da normal olarak tetik düşüyor, patlıyor. Bu şartlarda mekanizmanın tam yerine oturduğundan emin olursanız, bunu da oturtmak imkanı var. Silahın fişeği atım yatağında patlatması lazım. Normal olarak da böyle oluyor. Ama benim gözümün önünde bir olayda bu şekilde şarjörün içindeki mermiyi patlatarak şarjörü dağıttı tüfek. Tahmin ediyorum ki emin olmamakla beraber fişek yatağının içine tam oturmadan Bakın geride kaldı. Fişek yatağının tam içine tam oturmadan, kilitler tam kapanmadan, ki bakın şimdi kilit kapandı. Döner kafa yerine oturdu. Çekerseniz tetik düşüp, horoz düşüp kilitlemeden kovanı, kafayı atım yatağının içinde patlatma imkanı var. İşte bu şekillerde kovanı patlatması, şarjörü patlatması, dağıtmasının sebebi bu. Buna çok dikkat etmek lazım. Atışta her şekilde, her atışta bu parça geri gidip gelmiyor. Bunu görmüyorsunuz. Ama kafanın yerine oturup oturmadığını test etmek için bunu bir itmekte fayda var. Bakın elde bırakıyorum. İtmekte fayda var. Dolayısıyla bu silah tam otomatik çalışmaya uygun yapılmış bir silah değil. Zaten yasalara da aykırı. Bazı video filmler gördüm. Tam otomatik hale getirilmiş. Çok sakıncalı. Hem yasa dışı hem silahın ve çevresindekilerin sağlığı için çok sakıncalı bir şey. Tam atışta bu silah parçalanabilir rahatlıkla. Onun için kesinlikle hem yasa dışı hem teknik dışı bir yola yaklaşmamak lazım. Onun haricinde söyleyebileceğim pek bir şey var mı bilmiyorum. Evet, fişek ve şarjör. Bunlar çok önemli unsurlar. Şarjörler genellikle polimer, plastik, son derece kaliteli olduğunu iddia edemeyeceğim şarjörler. Bunların en önemli patlamış boş bir kovandır. Şarjör dudağı tabir ettiğimiz burası. Şarjör dudakları ve şarjörün içindeki gerdelin çalışması sağlıklı olmaz ise bu fişeği bu vaziyette dikebilir. Onun için kullandığımız şarjörlerin dudaklarının son derece sağlıklı olduğunu, yayının ve gerdelinin şarjörün içinde son derece rahat gidip geldiğine dikkat etmemiz lazım. Bir de bunlar fişek seçen tipte tüfekler. Her fişekte sağlıklı çalışmıyor. Türkiye'nin dışında yapılan testlerdeki, İtalya'daki testleri ve Brezilya'daki testleri yakından takip ettim. İyi fişek, yani sevdiği fişek koyarsanız gayet güzel çalışıyor. Sevmediği fişek koyarsanız takılmalar yapabiliyor. Çünkü dolu fişekle çalışmak istemiyorum ama burada normalde atım yatağına girerken atım yatağında kılavuzlanabilmesi için fişeğin ucunun biraz yuvarlak olması lazım. Av fişeğinde bu yuvarlaklık yok. Küt bir yapısı var. Dolayısıyla atım yatağına giren rampanın son derece parlatılmış, temiz olması lazım. Ya da bir yöntem bulmuşlar İtalya'da. Bunu tekrardan bir aparat yaparak ucunu biraz daha konikleştiriyorlar. Onu da gördüm.
Evet, başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Bu silah herhalde bugüne kadar 300-500 atım görmüştür. Fazla bir atım görmüş bir silah değil. Ama tavsiye ederim, bu silahı kullanacağınız zaman parçalarını iyice bir elden geçirin. Daha yeni, daha sağlıklı, geliştirilmiş, daha etli, maalesef metalurjik olarak daha iyi olduğunu söyleyemeyeceğim ama daha iyi parçalarla değiştirin ya da fabrikada değiştirilmesini sağlayın. Bu konuda son derece iyi niyetli fabrikadaki personel, ne isterseniz hemen yapıyorlar. Sorun çıkartmıyorlar. Yeter ki iyi bir isim yapsınlar. Şimdi bundan sonra biliyorum biz bu tüfekten alalım mı almayalım mı diye bir sürü soru gelecek. <laughs> O benim işim değil, ben ona karışamam. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Bakın, deneyin, arkadaşlarınızdaki tüfeklerle atın. Hoşunuza giderse alın, hoşunuza gitmezse almayın. Ama her halükarda sağlıklı, güvenceli ve güvenli ortamlarda kullanın. Atış yaparken silahınızın sağlıklı olduğuna emin olun. Hedefinizin arkasının sağlam olduğuna emin olun. Göz kontrolü ve kulak kontrolü mutlaka yapın. Özellikle kapalı alanlardaki, kapalı poligonlarda da bunların atımına izin veriliyor. Kulak kontrolü mutlaka mutlaka yapın. Biliyorsunuz kulakta duyma zaafı olanlara artık silah ruhsatı verilmiyor. Ona göre kulaklarınızı iyi kollayın. Herkese güzel, sağlıklı, başarılı atışlar dilerim. İyi günler.